İsrailoğulları'na dikkat edilmesi için bir uyarı var mı?
Evet. Onu da konuşalım. Mesela
Onu
Tamam.
Mehmet Ali Bey'in devamı, söylediğinin
konuşalım.
Şimdi heh, sen bunlar gelecek.
devamı niteliğinde ama biz bitirin veya tabii onu da ben devamını getireyim.
Bunlar, bunlar gelecek zaten sonra o yorum.
Şekem Bey'inden bahsedeceğim. O da Tevrat kaynaklı.
Evet. Evet.
O daha ilginç bir hikayedir.
Diyor ki feize câ va'du ulama. Size ben ilk defa iktidar verdiğim zaman siz ortalığı kasıp kavurdunuz. Ben de sizin üzerinize ba'asna aleykum ibaden lena uli ba'sin şedidin fecasu hilaled diyari. Ben de sizin üzerinize çok güçlü kullarımı gönderdim ve evlerin arasından sizi arayıp toplayıp götürdüler. Kim yaptı bunu? Nebukadnezar. Nereden biliyoruz? Çünkü o aynı zamanda şey e, bu aynı zamanda mabedi yıkandır. Şimdi diyor ki ve kâne va'dan mef'ula. Şu iş Kur'an sana gelmeden önce ey Muhammed olup bitmiş bir hadisedir.
Hmm.
Şimdi burada noktaladı. Ve kâne va'dan mef'ula, bu olup bitmiş geçmişte kalmış bir hadisedir.
Anladım.
Thumma radadna lekumul karrate aleyhim. Bunu aldığınız zaman bin dokuz yüzler çıkıyor. Biz size yeniden şey verdik diyor.
İktidar verdi.
İktidar verdik. bin dokuz yüzlerin başı çıkıyor. Çünkü o dönemlerde başlıyor şey, e, çabalar. Thumma radadna lekumul karrate aleyhim. Biz sizi o harflere dayanarak,
Peki siz bu bin dokuz yüzün neye istinaden söylediniz? Orayı kaçırdım.
O e, ebced
harflerin toplamı.
Ha,
hesaplamalarıyla büyük ihtimalle
Evet.
ebced hesabıyla.
kelimenin, ayetin onu
Evet. Kendi içinde bir hesaplaması vardır.
Anladım. Buyurun.
Thumma radadna lekumul karrate aleyhim. Şu şeyi bitireyim, ondan sonra zaten uzun uzun konuşulacak bu yani.
hı hı, tabii tabii.
Sonra biz sizin, siz onlara karşı kim?
Kim?
Devletinizi yıkan. Kim yıktı? Yahuda'yı Ninova yıktı. Kuzey İsrail'i Babil yıktı. Bunların ikisi de Irak devletidir. Kuzey ve Güney Irak devletidir.
Hı hı.
Diyor ki ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ. Biz de o kerre kelimesi, bu kere de ben deriz yani kere kelimesi rövanş demektir.
Hı hı.
Sonra biz onların üzerine size rövanş hakkı verdik. Rövanş hakkı verdik. Ne, ne rövanşı? Şimdi siz ondan intikam alacaksınız. وَاَمْدَدْنَاكُمْ size imdat ettik, destekledik. Bi emvalin, yeryüzünün malları ve benine ve yeryüzüne dağılmış çocuklarınızla. Dünyanın neresinde İsrail'e destek veren çocukları yoktur? Bu kadar net, bu kadar açık.
Hı.
Ve emdednakum, size imdat ettik. Yeryüzündeki mallarla, mülklerle, bugün serveti düşünün yani şey gücünü düşünün.
Doğru.
Ve emvalin ve benine ve çocuklarınızla, benin kelimesini özellikle kullanıyor.
Doğru.
Benin kelimesi bir tek bu şekilde kullanılıyor. Burada kullanılıyor. Çünkü bütün örgütler, Siyonist örgütler ben ile başlar.
Evet.
Ben filan, ben filan, ben filan, ben filan.
Zaten Beni İsrail derler yani. Ben
Evet, Beni İsrail.
Evet.
İsrail oğul, oğul anlamında.
Benin kelimesini özellikle vurguluyor ve daha enteresan bir şey. وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْسَرَ نَفِرًا. Biz sizi orada çoğaltacağız. Nefir kelimesi neferler demektir, bireyler demektir. Ama aynı zamanda nefret demektir.
Biz sizi orada çoğalttıkça siz bozgunculuk yapacaksınız ve size nefret de artacaktır. Ve ve cealnakum eksera nefira, nefretinizi arttıracağız. İn ahsantum ahsantum. İşte artık başlıyor. Eğer iyilik yaparsanız, barıştan yana hareket ederseniz barış gelir. Ve in asatum lenfusikum ve in asatum felaha. Ese kötülük yapmaktır. Zorbalık yapmaktır. Eğer siz zorbalık yaparsanız bu da size dönecektir. Ve iza caa va'dul va'dul ahireti. Şimdi burada caa va'dul ahireti ikincisinin zamanı geldiğinde demiyor. Başlangıçta iki kere size iktidar vereceğiz dedi.
Hı hı.
Ama bunu toparlarken ahiretin zamanı geldiğinde diyor. Ahiret zamanı geldiğinde bu aynı zamanda günlerin sonudur. Şimdi bugün Armageddon'dan bahsediliyor. İşte kıyametten bahsediliyor. Tanrı'nın kıyameti zorlamasından bahsediliyor. Günlerin sonu ayette diyor ki va- ahiret vaadi geldiğinde, son zaman yaklaştığında e, vaadul ahireti e,
Yalnız siz dediniz ki burada bir soyu ifade ediyor ama burada sanki direkt Yahudilerden bahsediyor gibi bir algı var ama.
direkt e, elbette İsrailoğullarının genel tarihini anlatıyor. İsrailoğullarının genel macerasını anlatıyor.
Anladım ama şimdi ey İsrailoğulları dediği zaman o zaman biz bunu gerçekten Yahudilere hitaben olduğunu anlamamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani soy değil.
Tamam yani bu, bu odur.
Tamam. Ama şunu da anlıyoruz o zaman, hep böyle bahsettiğine göre hani dünyaya hakim dinin...
Sizin bitiriyorum. E, elbette hakimler.
E...
Ben sizi yerlere ve şey diyor, sizi alemlere üstün yaratmışım diyor Allah. Ben sizi alemlere üstün yarattım diyor.
Ama vaktiyle o üstünlüğü, yani o da öyle, evet.
Fakat ama arkasından duribet aleyhimuz zilletu vel meskenetu ve ba'u bi gadabin minallah. Sonra da ben üzerinize lanet indirdim. Çünkü size verdiğim bütün nimetleri kötüye kullandınız. Size verdiğim bütün yetkileri kötüye kullandınız. Çünkü siz peygamber öldürdünüz ve siz bozgunculuk yaptınız diyor.
Evet.
Hı. Bozgunculuk yapmak ve peygamber öldürmekten dolayı sizi lanetledim. Ama sizdeki yeteneği aldım demiyor.
Hı.
Bu yetenek devam ediyor. Sizi lanetledim diyor. İşte diyor eğer ahiretin vaadi geldiğinde ve siz kötülükte ısrar ettiğinizde biz de yeniden sizin üzerinize kullar göndereceğiz.
Ama bu lanetleme konusu yanlış anlaşılmasın. Tabii ki şimdi mesela baktığımız zaman mesela Hazreti Meryem'e iftira atan Yahudiler de aynı o, o dille yine lanetmiş.
Tabii.
Fakat bunlar onların belli bir zümresi, belli bir grubudur. Yani tüm Yahudilerle bu böyle bir yanlış algı da var.
Hı hı.
Yani ben bana mesela bazen mesajlar geliyor işte efendim İsrail.
Hayır canım yani ben
Hayır, kesinlikle Allah Teala yeni doğmuş bir bebeği de zaten lanetlemez. O dönemde yapılan bu kötü, işte Mehmet Ali Bey'in bahsettiği dediği gibi, mesela dediği gibi kendi peygamberleri, Yeremya, ben mesela burada şimdi öyle Daniel'den tutun, Daniel kendi peygamberleri dahi onların kendi dilleriyle zaten lanet okunuyor.
Hı hı.
Ama Hazreti Musa'nın da mesela Tevrat'ta bu da.
tabii ki yani
Mesela Tevrat'ta özellikle çok meşhurdur. Hazreti İsrailoğullarını çok eleştirel, onlara çok böyle daha ağır eleştiriler var kendi kitaplarında. Fakat bu demek değildir ki İsrailoğullarının hepsi lanetlidir veya şeydir, din işidir.
tabii canım yani şimdi bu
Hatta bir ayeti kerime okuyayım, Mehmet Ali Bey de bilir. Der ki mesela bakın, şüphe yok ki iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiler.
Sabiler
Bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman eder ve salih amel işlerlerse Rableri katlarında ecirleri vardır. Bunlara bir korku yoktur. Mahzun da olacak değillerdir. Yani Salih amel işlerlerse, iyi insanlar ve e, Allah'ın bu Allah'ın emirlerine riayet edip onlara uyarlarsa e, tabii ki ama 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 şu da şunu da diyemeyiz tabii ki, yani en mükemmel din İslam'dır bir kere, onu söyleyelim.
Bu herkes için geçerlidir. Herkes için.
Yani e, bu konu biraz daha tartışmalıdır. Hı hı. Fakat burada hiçbir Yahudinin, en azından tüm Yahudilerin laneti, öyle bir şey düşünmeyelim. Ve kaldı ki zaten antisemitik bir şey yoktur Kur'an'ın. İsrailoğullarından bahseder fakat İsrailoğullarına kışkırtıcı, onlara e, şey böyle e, bilakis Kur'an'a baktığımız zaman aslında İslam'ın ne kadar barışçıl, Hazreti Musa'nın mucizeleri anlatılıyor. E, İsrailoğullarının peygamberlerinin.
Yani yarısı o ya.
Heh.
Yarısından fazlası İsrailoğullarını anlatan.
Veya İsa Aleyhisselam, mesela Meryem diye bir sure var bakın.
Hı hı.
Bu ne kadar bakın İslam'ın ne kadar hoşgörülü bir din olduğunu aslında Meryem şimdi Hazreti İsa'nın annesinin ismini taşıyan bir sure var. Bakın mesela buradan başka örnekler, mesela az önce Davut Krallığı, işte İsrail Krallığı'na, Hazreti Davut'tan, Süleyman'dan e, ki bugünkü halen bayraklarındaki yıldız Davut ve bu Davut yıldızıdır yani Hazreti Süleyman'a geçmiştir o mühür. Mesela ayet-i kerimeden örnek vermek istiyorum. Andolsun ki Bakara suresi seksen yedinci ayet. Andolsun ki Musa'ya kitabı verdik, Tevrat'ı.
Hı hı.
Ee, ondan sonra arda arda peygamberler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da mucizeler verdik. Bakın Hazreti İsa Aleyhisselam'a da mucizeler verdi. Ve onu Ruhul Kudüs ile, yani bu Cebrail olarak müfessirler tarafından genellikle yorumlanır. Ruhul Kudüs ile e, destekledik diyor.
Şimdi bir soru var. iki bin yıl önce Arap yoktu, yani Orta Doğu'da tek halk vardı. Semitik yani İsrailler. Daha sonra İslam dini doğunca bir kısım İsrailoğulları kendilerine Arap demeye başladı. Araplarla İsrailler genetik olarak aynı halk, dilleri de aynı, sadece şive değişik. İsraillerle Araplar arasındaki tek fark dindir. Bence din farklılığı yüzünden sorun yaşanıyor.
Ama yok, iki bin yıl önce Araplar vardı.
Var tabii canım.
Evet,
Zaten mesela Mehmet Ali
Cürhümiler
Esin Hanım.
Bey söyledi, İshak bu Tevrat'ta da anlatılır.
vardı yani, olur mu öyle şey? Ya
İsmail çöle gider.
Hı hı.
Ee, bu iki e, evladı Hazreti İsmail ve Hazreti İshak'tan e, İsrail olana.
tabii canım yani var abi.
Hatta bu şeylerde bakın. Şimdi bugünkü aslında mesela çok konuşulan teorilerden birisi de şudur. İsrailoğullarının arz-ı mevut, yani vaat edilmiş topraklar.
Aslında kardeş değil mi?
İs- İsmail ile İshak
Evet, aslında bunlar aynı. Hazreti İbrahim'in soyundan geliyor ikisi de.
kuma kuma çocukları kavga ediyor. Öyle diyelim.
Ha, anladım. Farklı
Fakat şimdi şu var.
Farklı annelerden farklı,
anne, aynı baba.
Fakat fakat şu var.
evet.
Çok affedersin.
İkisi de evet.
Ee, şimdi e, Hacer diyelim ki Hazreti İbrahim götürüp Hacer'i İsmail ile birlikte bugünkü Bekke dedi, şey Mekke, o daha bir kum çölü o zaman, Bekke Vadisi. Oraya bıraktığında, o kadın oraya oturduğunda yani şey Hacer yanına bir kavim geldi. Cürhümiler dediler ki ey kadıncağız burada su yoktu. Demek ki sen mübarek birisin ki burada su çıkmış. Yani o zemzemin ortaya çıkmasıyla müsaade eder misiniz biz de seninle oturalım. Bunlar Arap'tı ve orada vardı bunlar yani. Hazreti yani Kureyşler Arap değil. Kureyşliler İbrani'dir. Kureyşli dediğimiz.
Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim'in soyundan.
Evet.
Tabii ki.
Değil mi? Tamam.
Evet.
Zaten tüm İsa Aleyhisselam da bakın İncil'e bakın, İsa'nın mesela nesebi soyu anlatılırken İbrahim geçer.
Ya onun soyundan.
Hı.
Hazreti Musa da, yani tüm peygamberlerin soyu Hazreti İbrahim'e ve
Hazreti İbrahim'den sonra ya beş bin yıldır gelen peygamberlerin hepsi İbrahim soyundandır.
Hepsi İbrahim soyu, anladım.
evet ve yani mesela Tevrat'a baktığınız zaman işte Haran'dan bahseder. Yine bakın bu bölgeler Güneydoğu, Kenan diyarı dediğimiz Fırat'a kadar o vaat edilmiş toprak.
Evet.
Bizim Fırat, Türkiye'nin içinde mesela.
Hı hı.
Düşün Haran'dan bahseder, Urfa tarafı olarak Güneydoğu, ki Hazreti İbrahim'in oralara kadar geldiği, oradan Kenan diyarına geçtiği, Babil'de olduğu gibi. Yani e, o vaat edilmiş topraklar aslında Türkiye'ye de geliyor. Fakat onu bazıları Araplar da işte bize de vaat edilmiş. Çünkü İsmail kolundan geldikleri için. Bakın aslında bizim konuştuklarımızın hepsi e, havada. Şimdi bazı izleyenler diyecek ki ya bunlar ne konuşuyorlar? <laughs> Aslında bunlar havada kalacak konular değil ve aslında o kadar önemsiz konular da değil. Ronald Reagan, Amerikan başkanı, şu anda bizim konuştuklarımızı e, benzer bir cümle sarf etmiştir bundan yıllar önce. Ne demiştir biliyor musunuz? Bakın aynen söylüyorum. Armageddon'u yaşayacak nesil biz olabiliriz demiştir Ronald Reagan. Ve e, Armageddon nedir?
Armageddon ne?
İşte kıyamet savaşı, yani dünyanın sonunu getirecek bir olay.
Son savaş değil mi?
O neslin biz olabiliriz diyor Ronald Reagan. Allah'tan olmuş. O dönemler biliyorsunuz tabii Soğuk Savaş, Rusya ile sürekli e, şey e, ve tabii Soğuk Savaş'ın da getirdi herhalde bir psikoloji. Ronald Reagan böyle bir cümle sarf ediyor. E, hatta daha da mesela farklı bir örnek daha vereyim. Bush Şirak'la bir görüşme yaptığı zaman, ben bununla hatta bu konuda daha önce benimle bir konu, röportaj da yapmışlardı. Irak Savaşı ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Orta Doğu'da Gog ve Magog harekete geçti dedi mesela Bush. Bunu Şirak'a demiş. Ve İncil'in tüm öngörüleri yaşanıyor. Bana yardım et. Daha sonra bu tabii Şirak ya bu Gog Magog bizdeki Yecüc Mecüc kıyamet hı hı. belirtisi olarak geçer. Nedir diye bunlar teoloji profesörüne işte hemen bunu şey yapıyor. E, Römer ismi Thomas Römer. Bunu da araştırıyorlar. İşte Şirak'a diyorlar bu Gog ve Magog e, kıyamete yakın bir dönemde ortaya çıkacak iki kavim, iki topluluk. Hatta buna zaman, vakti zamanında Türkler olduğunda iddia edenler olmuş. Moğollar olduğunu iddia edenler olmuş. Çünkü on üçüncü yüzyılda Moğollar tüm dünyayı neredeyse istila e, şey yani fethetmişler, elde etmişler. E tabi bu istilalardan dolayı e, Yecüc Mecüc'ün, Gog ve Magog'un hem Müslümanlıkta geçer bu kavram hem Hristiyanlarda. Onlara Gog Magog diye geçer, bize Yecüc Mecüc diye